Merhaba arkadaşlar, Karamanlar. Bu ilk dominolar. Emine yok bu sefer ama ilk dominolar ikinci dominodan. Gördüğünüz gibi biraz parkur var. Birleşiyor burada. Hem de büyük koca merdiven var. Titanic, SS Domino. Tamam.
Evet, yapıyorum. Allah'ım.
Oh! Ya!
Çalıştı. Çok yüksek oldu.
Unuttum şey. Buradan aşağıya inseydi çalışacaktı ama.
Olabilirdi, evet.
Tamam.
Hadi ikinciye geçelim.
Oh yeah baby. İkinci olanı yaptık işte. Yusuf anlat, ben de sadece
Arkadaşlar burada, oha, bu nasıl devrildi? Arkadaşlar burada dümdüz gidiyordu. Burada bir merdiven var. Sonra buradan döndük. Burada 8 tane aynı parkurdan var. Sonra
Burada en yeni taktiğimiz buradan buraya gidecek merdiven.
Burada bir tane şey var. Bir şey düştü.
Ah tamam, bir şey olmadan.
Tamam. Bu var. Sonra burada merdivenler geliyor. Sonra burada yine bir tane parkur var ve dümdüz gidiyor. Burada değişik bir şey yapmış öyle.
Bu bir yerde çalışmazsa bence burada çalışmaz.
Büyük ihtimal öyle olabilir, evet.
Tamam haydi.
Şurada çalışmayabilir. Evet, 3 2 1. Ya yine mi olmadı ya?
Dedim sana aynı parkuru yapmasaydın.
Ya bak, o da devrilmedi. Olmadı ya. Yok
Bu ne ya?
Ama en son güzel oldu cidden.
So not cool. Tamam, üçüncü. Bu çalışıyor, çalışmazsa burası çalışmayacak.
Evet, şurası.
Bir sürü yeni şeyler denedik. Bunu tek başımıza yaptık ama kamerada yapmadık. Böyle gidiyor. Sonra bu. Üç yeni şey var. Başlatalım. En başta çalışmazsa çok kötü olacak ya.
<laughs> Evet.
Çok iyiydi o.
Evet.
O çok iyiydi ya.
Evet.
Çok iyi. 4. Bir tane kaldı bundan sonra. İşte 10 tane aynı parkur yaptım. Ben Yusuf'ta 2 tane. Bunlar çok parça kullanıyor diye o parkurlar çok az yapabildik ama onlar sadece merdiven ama daha zevkli merdiven işte.
Değişik bir merdiven ya.
Tamam, başlatalım.
Evet, başlat.
Durun bir dakika arkadaşlar. Burası çalışmayacak. Mühendis Ali kurtaracak. İnanabilir misin, düştü orada.
Her an düşebilir.
Ve düşmedi. Hazır mıyız? Evet. <laughs> Tamam.
Tamam, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Şimdi başla.
Hazır mıyız?
Merhaba arkadaşlar. En fazla parkurları yaptık son olan da.
Evet.
Kaç tane çalıştı? Son olan çalıştı mı?
Son olan mı? Çalıştı diye hatırlıyorum.
Aha, iki tane çalıştı. Bu çalışırsa en fazla çalıştı bu videoda ama çok garip.
Ali, bu nasıl olacak? Buradan gidiyor. Tamam. Her şey tamam da. Buradan nasıl buraya gelecek?
Ha, benden başlamak lazım galiba.
Evet, senden başlamak lazım.
Sen sadece devirebilirsin.
Oraya bir tane blok.
Hayır. Ya olacaktı Yusuf, olacaktı. <laughs>
Tamam, bu sayılmaz.
Oldu sayılır ya. Benim taraftan olsaydı oluyordu. Ha ama olmayacaktı. Çünkü bu taraftan şey çok yanlış yaptık arkadaşlar.
Baştan mı başlamak gerekiyor?
Hayır, bu sayılıyor yaptığımızı. Doğru yapsaydık oldu çünkü. Evet.
Evet. Bu son olanı nasıl yaptığımızı gösteriyor. 10x
Aa, çarpı 10 hızda.
çarpı 10.
10 dakika sürdü bunu yapmak.
Evet.
Biraz yorucuydu ama yaptık yani. Bu ikinci bölüm. 4 tane daha bölüm gelecek. En az 4 tane daha bölüm gelir, değil mi?
Aynen, gelebilir ya.
Daha çok gelebilir ama 4 gün daha burada kalacağım Türkiye'de diye. En az 4. Ama daha fazla da olabilir. Galiba birkaç tane yaparız hem de haftalık atarız. İşte görüşürüz.
Böyle istiyorsanız yoruma yazın.
Aha, böyle görmek istiyorsanız nasıl yaptık yorumlara yazın. Abone olun, videoyu beğenin. Hem de ben ve Yusuf Ruffles yiyeceğiz şimdi. Güle güle.